Hepinize merhaba arkadaşlar, Wiaxy kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere 100 level olduk. Böyle 100 level olurken de 17 set okey kasmış. Oyun bayağı bir süre bakımdaydı. Daha yeni bitti. Şöyle videonun başındayken 450 hep çekiyorum. Nesne Market'e ekstra ekipman sayfası gelmiş. Bundan alacağım. Lycan olduğumuz için işimize yarayacak. Nesne Market'e geldi. Bunu da tıklayalım. Galiba basınca, aynen basınca ikinci sayfa açıldı. Şöyle ikinci envantere zekalı itemleri attım. Ama kostüm fişi olmuyor maalesef. Bunu elimizle değiştireceğiz. En son videoda atı zırhlamıştık. Süresi gelmiştir herhalde. Bakalım bir zırhlı at kitabı hazır mı? Atı geliştir. Aynen atımız geldi. Bunu da görevini yapalım. 5 tane boğa öldür diyor. Hemen gidip öldürelim bunu da. Boğaları öldürdüm. Tekte kabul ederse iyi olur. Eğitim sonuçları başarısız. İkinci denemede de 12 seviye oldu atımız. Hayırlı olsun bu da. Şimdi kor hesaplarına gireceğim. ETP hesabına geçtim şöyle. Son korda tekrar gelirim. İlk hesabımda kor görevi bitti. İkinci hesaba geçelim. İkinci hesabımda kor görevini bitirdik. Üçüncü hesaba geçelim. Son hesabımda kor görevi bitti. Şimdi savaşçıya geçelim. Onda da var. Savaşçıdan da ETP görevini bitirdik. Artık bu korları bir açalım. 81 tane korumuz var. Bunları bir hızlandırılmış şekilde açayım. Çıkan korlara bakalım bir. Elmas güzel çıkmış. Yakut yine her zamanki gibi. Yeşim de iyi. Safir az olması iyi. Gren de güzel çıkmış. Onyx de iyi. Bunların hepsini bir yonutulmuş atayım ben. Ne kadar yonutulmuş çıktığına bakalım. Onyx güzel. Enderi de var. Gren de güzel çıkmış. Enderi yok ama. Safir 3 tane çıkmış ama enderi var. Güzel. Yeşim'den bu kadar çıkmış. Enderi de var. Yakut da güzel çıkmış. Bunun da enderi var. Elmas'ın enderi yok. Elmas'tan antika çıkma olasılığı da yok. Bunların hepsini bir hızlandırılmış şekilde üste atayım. 3 kere üst üste Yakut'a yaktı ya. Bir kere deneyebiliyoruz. Elması zaten deneyemiyorduk. Yeşim 2 tane çıkma olasılığı var. Safir'den de bir tane çıkma olasılığı var. Grena'dan da var. Onyx'ten de var. Bunların hepsini deneyelim. Onyx'i üste atıyorum. Yandı. Grena'ya atalım. Bir tane geçti. Güzel. Safir sen de geç. Bir vonsun. Bu da geçti. Güzel. Yeşim'i de atalım. Yandı. Geçti. Şimdi Yakut'a geldik. Yakut yanacak diye düşünüyorum. Hadi güçlü bedenle. Atıyorum. Yandı. Biliyordum böyle olacağını. Ne çıkmış bakalım. Bir tane Grena, bir tane Safir, bir tane Yeşim. İdare eder. Tabii bunların toplamı nereden baksan 2 won 70 M civarı. O da iyidir. Yapacak bir şey yok. Bu hesaba girmişken de bir okuma seansı yapalım. Gerçi sadece at evcilleştirme dönüşümü okuyabileceğiz. At evcilleştirme geçti. Güzel. Dönüşüm. Bu da geçti. Lanet kitabını verelim bir de. Bunu da yaktı. 40 yılda bir veriyor zaten. Onu da yaktı. Ruh taşı okuyamıyorum çünkü derecem yok gördüğünüz üzere. Bu da zamanla olursa okuruz. Pazara geldik. Bakalım ne kadar satış olmuş. 1 T 120 M. Dün 780 M'lik satış vardı. Üstüne bir 500 M'lik daha satış olmuş. Ve yeşim taşı küpe falan gitmemiş. 20 ölümsüzlük küpe düşürmüştüm okçudan. Onu atmıştım bir ona. 9'a basmıştık geçen videoda. Kendi küpemi de atmıştım. Daha satılacak itemler var. Parayı da çekelim bir. Pazarda doldurayım tekrardan. Hatta pazarın da 4 saati kalmış. Pazar bozayım. Şöyle biraz kişisel premium dükkan alalım. Bir tanesini açtım. 12 saat. 12 saat. Bir gün. 12 saat. 12 saat hadi güzel bir şey ver. 4 gün. Bir tane daha açalım. 6 saat verdi. Yeter bu kadar. Şöyle bir gariban pazarı kurdum. Çok da gariban değil de güzel bir getirisi olur. Unutkanlıkları BK'lara attım. Gümüş okeyleri attım. Kutsama kağıdı. Art 9 yeşim taşı küpe. Önceki pazardan kalanları da attım yani.
Fiyatlarını güncelleyip 1.5 gemi de alalım. Bir tane simya alalım artık. Şöyle 21 won'a derici kritik blok Mitsi 10x çekiyorum. Elmas alacaktım. Elmasa baktım 6'da 6'sı şu an 35 won. Zaten Mitsi Yakut 6'da 6'sı 40 won. Bunu da alıyorum, hayırlı olsun. Şöyle Şaman Lycan suralara karşı güçlü. Safir'i 12 won'a alıyorum. O da hayırlı olsun. Şu an sadece elmas kaldı. Bu gece balık eventi var. Bu videoda Mitsi'yi tamamlayacağım. Şimdi bu Safir'e de bir artı 4'e basalım. Şu an artı 0. 10x'i arkadaşı artı 4'e bastırdım. Fasulyesi vardı. Artı 1'e deniyorum. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4. Çok güzel. Bunu da bastık. Bunları elması aldıktan sonra takmayı düşünüyorum. Şimdi taksam süresi boşa geçecek. Set bonusu da alamayacağız. Zaten 21 won 22 won'a görürsem anca parayı da denkleştiririm o zamana kadar. Pazarda bir satılacak bayağı item var. Simyalar da arkadaştan geçirdik. Safir 98.5M, Yeşim 1 won 2M, Grana 81M. Pazarda açalım. 26 M'likte satış olmuş. Bugünün okuma seansını da yapalım. At evcilleştirme başarısız, yırtma başarısız, kurt nefesi başarılı, M4 oldu güzel. Kurt pençesi başarısız, çift kurt ruhu başarısız, dönüşüm kitabı başarısız, Jinno başarılı, Shinso başarılı. Ruh taşını okuyalım. Kırmızı kurt ruhu devam. Bu da yandı. Geçen adam akıllı bir şey yok. Bir yola verelim. Bu da yanacak herhalde. <laughs> Aynen bu da yandı. Keşke vermeseydik. Da kötü ruh vardı envanterde. Bir tane daha ruh taşı okuyalım. Devam. Kırmızı kurt ruhu devam. Yine yandı. Arkadaş ya düştük. Hadi bir tane daha okuyalım. Geç artık. Yine yandı. Şimdi büyülü orman farm'a yiyeceğim. Para bitti. Mecbur gideceğiz. Bekçiyi bulduk. Bunu da hemen kesin bir Efsun eventi de varmış. Efsun düştükçe ben kayda girerim. Böyle petim bitmiş. Hasarım az niye az diyordum. 89 efe bunu alıyorum. Büyülü orman çok kalabalıktı. Biz de indik. Balık eventi başladı. Katıldık biraz. 910 tane balık sandığımız var. Daha da kasacağım. En sonunda kaç tane olduğunu gösteririm. Bir tane de yabimiz var şu an. Şöyle 1500 balık yapboz sandığı kastım. Balıklar da bu şekilde. 3 tane yabi, 2 tane altın sudak. Şimdi bu balık yapboz sandıklarını bir oynayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir gün. Gördüğünüz üzere balık eventine katıldık. Depoda bu kadar var. Envanterde de böyle var. Kaç açım olduğunu saymayacağım. Artık üşeniyorum. Bunları birden bir depoya atayım. Pazardan da 1.10 639 emlik satış olmuş. Pazarı ben bir tekrar doldurayım. Bu arada şu yılan pençesini yerden aldım. Piyasasına baktım. 1.10'a attım. Şunu da 17'ye attım. Onu da yerden aldım. Şöyle pazarda doldurdum. Altın balık sandığı ortalar 7.8M. Büyükler 13.5M. Bayağı da var. Biraz kahramanlık çıkarmaya deneyelim. Şimdi şu altın balığı sandıklarını açalım. Bir tane orta varmış burada. 14 tane çıkmış. Bayağı da çıkmış aslında. Buradan kahramanlık istiyoruz. İlkini açıyorum. Ejderha madalyası. Derici. Kahramanlık madalyası 3. de. Çok güzel. Yeter bu kadar. Çünkü bu altın balık sandıklarını kahramanlık bitince açacağım. Tüm hesaplardan kor görevini yaptım tekrar. 25 tane korumuz oldu. Bunu tekrar bir açalım. Bildiğiniz üzere altyapımız vardı. Önceki açımda ben memnun olmadım. Çünkü yakut gelmediği sürece çok da bir önemi yok ya da elmas. Elmasın da altyapısı var. Belki bir tane daha yonutulmuş çıkarsa endere atarsak geçer. Bunları da bir açayım ben. Hepsini açtım. Yakut yine az çıkmış. Yeşim az. Safir çok. İyi bir von ediyor en azından. Gelen altyapısı yok ama. Yakut veya elmas istiyoruz. Bunları da bir atalım. Hepsini yontulmuşa attım. Safir'den 3 tane var ama antika çıkma şansı yok. Yeşim'den hiçbiri geçmedi. Yakut'tan geçti, endere deneyebiliyoruz. Elmas'tan bayağı bir geçmiş vardı. Ben fark etmemiştim. Sadece Yakut'la elması deneyebiliyoruz galiba. Aynen. Elmas'tan başlayalım. Enderi yok.
İki tane geçmesi lazım. Birincisini atıyorum. Geçti. İkincisi yandı. Üçüncüsü geçti. Hadi sen de geç. Bu da geçti. Yakut geç bak. Kardeşim geç. Basıyorum. Yandı. Lan geç lan. Bak yine yandı ya. Ne bak bunu deneyek bari. 2 won 15'en falan gelir geçerse. Bunu deniyorum. İki kere Yakut'ta yaktın. Hadi geç. Yandı. Ne yapayım senin geçmen için atıyorum direkt ya. Bak yine yandı. Pazardaki bütün altın balık sandıkları gitmiş. 2 won 914'ten para var. Bunu bir çekelim. Altın balık sandıklarını da pazara atayım bir. Pazarda doldurdum şöyle. Altın balık sandığıyla balıklarla falan. Unutkanlıklar az satılıyor. Bundan sonra az toplayacağım. Yani öfke unutkanlık 1.5 M attım hala satılmamış. Neyse şimdi biraz mitsi elmas bakalım. Şöyle 6'da 6 bir mitsi elmas buldum ama 25 won. Benim anca 21 won param var. Ama balık sandıkları satılırsa onu alabilirim diye düşünüyorum. Neyse bize şu yeşil şansı açalım. Belki bekçilik tılsımı falan çıkar. Yeni eşya şansı. Büyülü demir maden. 3. el. Yaramaz. Nar suyu. Saldırı markası. Rüzgarın ayakkabıları. Ay özütü. Son kez yapıyorum. Gök mavisi iksir. 10 numara. Paranın denkleşmesi için 23 set okeyim var. Bunların hepsini oynayacağım. 12 gümüş, bir altın, 10 tane de bronz aldık. İyidir. Şimdi bu gümüş okeyleri pazara atacağım. Böyle altınları 62.2'den attım. Bir tane altın aldım yanlışlıkla. Fake mi diye kontrol ederken gerçek kurmuş. Ondan sonra ikinci, üçüncü sayfaya baktım. Normal fiyatı buymuş. Gümüş okeyleri de 14.4'ten attım. 185 emlikte satış olmuş. Şunu bir çekelim. Gümüşler varmış hatta. Bunları da bir ayıralım. Bugünün günlük hediyesini de alalım. Paralı asker verdi. Bir işimize yaramaz. Satış olmasını beklerken boş boş durmayalım. Gidin bir at görevini yapayım. Bunun da 9 saati varmış. Şu an satış olmasını beklemekten başka yapacağım bir şey yok. Şu an müze eventi var. Pazarda da gram satış olmuyor. O yüzden gidip bir müze eventine katılacağım. En azından 2-3 tane düşürebilirsek 1 won gelir. Yüzlük metin bulduk bir tane. Saldırı markası bastım. O yüzden 13.5K atıyorum. Olmazsa 11K kahramanlık da var. Bunu bir keselim. Bundan atmazsa müzevi attığı zaman artık videoya girerim. Metin de kesildi. Müzevi ilk metinden aldık. Hayırlı olsun. Daha da keseceğiz. İkinci müzeyi de aldık. İki tane müzeyi düşürdük. Pazardan da 326 emlik satış olmuş. Bunu bir çekelim. Gidelim artık bir mitsi elmasımızı alalım. İnşallah pazardan çekilmemiştir. Yoksa boşuna ineceğiz. Müze eventi de var. Aynen. Burada büyü savunması, beceri hasarı, beceri hasarına karşı koyma 25 won bunu çekiyorum. Hayırlı olsun. Mit setimiz de tamamlandı. Bir yeşil ejderha fasulyesi çekeyim. Pazarda şöyle tekrar doldurdum. Müzevi 40 eme attım. Tecrübe yüzükleri 989K. 7 tane fasulye aldım. Bunu bir artı 4'e basalım. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 tekte geçti. Hayırlı olsun. Artık mitsi setimizde takma zamanı geldi. Artı 4 mitsi ejderha elmasını takıyorum. Mitsi ejderha safirini de takıyorum. Şaman, Lycan, Sura. Son olarak da derici kritik blok artı 4 mitsi ejderha 10x'i bunu da takıyorum. Mitsi setimiz oldu. Set bonusuna bakalım şöyle. Oh, veriyor bunu da. Hemen gidip bir metin keselim tekrardan. Şöyle metin buldum. Dimyayı açıyorum. Ne kadar olacak hasarımız? 15.1.
15.5 çok güzel oldu hasar. Tabi hala saldırı markası basılı. Onsuz da bir 13 olur herhalde. Az önce Metin eldivensiz kestim atmadı. 2 tane daha Metin var. İnşallah bir tane daha atar. Münzeviyi de aldık. Çok güzel. 12 zekalı kostümü takmamışım. Onunla beraber arada bir 16K'yı görüyor. 16.300 dereceli kritik aynı anda girdiği zaman. Hasarımız bu hasar iyi. Şöyle bir item tanıtım da yapayım. Elimde 60 levellik silah var. Kafalık düz 15 rüzgar. Zırh 2000 EP, 15 rüzgar, 10 şimşek, 5 EP absorbe, 3 CP absorbe, ayakkabı 1500 EP 10 kritik, ruh kemeri artı 3, cennet bilezik artı 9, 6 büyü, 15 rüzgar, 3 EP absorbe, 20 ölümsüz, cennet kolye 10 kritik, 500 EP 7 metin, kristal küpe 20 şeytan, 20 ölümsüz, 2 kat eşya düşme 6, EP çalma 5, bir de mitsi setim var işte gördüğünüz üzere. Daha petim yok. 40 levellik maymunla geziyoruz. Hele en kötü bir çakır kuşu taksak tabi 70 levellik silah bittikten sonra. Ama o bitene kadar gerçi bir zodyak alırım diye düşünüyorum. Hesabı da 105'e atacağım. Skillim de gördüğünüz üzere G9. Onu da P'lemek lazım. Bu itemleri aslında ben alsat yapmak için aldım. Zaten videoda almıştım. 2 video öncesi galiba. Kendim taktım. Şu an memnunum. STR'li itemler alana kadar bunlar da kalacak. EP'miz simyasız 1755. Simyayı açınca 21600, defans 744. Harbiden güzel oldu. Bir münzevi daha aldık. Bir münzevi daha aldık 10 numara. Bir münzevi daha aldık. Şurada gördüğünüz gibi adam var diye direkt aldığım yerden ne olur ne olmaz. 2 tane pazar attık. 4 tane envanterde var şu an. Toplamda 6 tane aldık. Ruh vuruşu misillemesi de çıktı. Bu 15-20 M ediyor. Envanter full doldu. Gidip bunu pazara aktarayım. Pazarda tekrar doldurdum şöyle. Açalım. Pelerinler 30M 800K. Tecrübe yüzükleri 850K. Şöyle 3 tane yeşil şans aldım. 15.5M'den. Bunları bir açayım. İlkini açtım. Yeni düzen kartı verdi. Bunlar da hızlandırmış. General attı da. Bu kesilir mi acaba? Generali alıyorum ben. Aa, güçlü bulacağız çıktı. Bunları keseriz. Berkay bana 15 şimşekli itemlerini vermişti. Şu an şimşek var. İtemleri taktım. Güçlü bulacağısını çağırıyorum. Bunu da keselim. Hasarımız 3K. Hatta şunları da bir basalım. Aynen 3K hala. Başka basılacak bir şey yok. Bilezik artı 6 şu an artı 9'u çıkarttım. Kanamayı yırtmayla verebilirsem vereceğim. Kanama verdim. Keseriz umarım. Ve kesiliyor. Rahat kestik. Sıkıntısız. Neler attı? Hazine parşömen attı. Bunu deneriz. Aa, münzevi de attı. Bu zaten 35M. Çok güzel. Hız taşı aldık. Başka var mı? Kan taşını alalım. Kavramayı da alalım. Savuşturma. Hadi bunu da alalım. Kan taşı. Cennetin gözyaşı küpe. Bu da 2M. Bunu da alalım. Savunma taşı etmiyor. Onu almayacağım. Şaman alalım. Bu da 2M eder. Şimdi generali atayım bir de. Buz cadısını da atayım bir. Bunu da keselim serisinden. Bunları yırtmayla kanama vermeye çalıştım da yemedi. Kanamasız keseriz. Sıkıntı yok. Ama öleceğim gibi bir tane yaşam basayım, ne olur ne olmaz. Bunu da kestik. Ruh taşı cennet artı 6 7M kıvrık. Ondan sonra ne var? Yine kıvrık var. Beyaz altın bilezik. Kan taşı. Tekrardan pazarda doldurdum. Hız taşını falan attım. Envanterde de biraz hala bir şeyler var. Bunları da depoya atacağım. 49 EP Wukong'un ay elbisesini alıyorum. Kostümümüz bitti. Onu da bir esunlayalım. Bir okuma seansı yapalım. Kurt pençesini okuyorum. Süresi gelmemiş. Kurt nefesi. Bunun da gelmemiş. Çivit kurt ruhu. Geçti, bir tane kaldı. Ork dişini verelim. İki tane kaldı. Güzel geçti. Kostümü indirdim. Buna bir efsun atmaya çalışayım. 10 dakika önce almışım. Şu an gördüğünüz üzere 47'den param var. Ne kadar kaldığını görürsünüz. İyi, paramı yemeden 15 yüzler 3 IP absorbe geldi. Bu da yeter kalsın. Böyle 4 envanteri ağzına kadar doldurdum. Şimdi gidip bir pazara koyayım bunları. Pelerin sayısı 160. Yapacak bir şey yok. Onu da 200 desek güzel olurdu da. Gerçi biraz arayayım, potları yere atarım, bir şey olmaz. Pazarı yeniledim şöyle.
Ayüzüstü eventi başladı. Şu an gece 3. 1 saat 18 dakika olmuş başladı. 7 tane düştü. Buna da katılıyoruz. Tanesi 10M olabilir ilerleyen zamanlarda. Şu an 7-8M falandır. Bir metin daha bulduk. Bu arada arkadaşlar zümrüt küpü aldım artı 8-20 şeytan. Öyle hasarı görün. 13.7 14 arada. Kendi küpemi takayım bir de. Kendi küpemle de vurunca 13.2 oldu. 13.9'u görüyor arada. Arasında 100-200 hasar fark var. 13.6 14. Yani arasında dediğim gibi 100-200 fark var. Şu anlık zümrüt küpü almaya gerek yok. Ayüzüstü de alamadık. Tabi zümrüt küpenin cevherleri yok ama şu an zümrütün cevheri 70M. Kristal küpeninki 4M, 3M. Fiyat performans olarak benim küpem güzel. 20 şeytan 20 ölümsüz. Kat eşya düşme 6. İpi çalma 5, 10 bıçak. Event başları 1 saat 20 dakika oldu ama ben yarım saat 40 dakikadır katılıyorum. 380 tane de pelerin olmuş. 19 tane ruh taşı, hepsini ben pazara atmıştım. 16 tane kutsama kağıdı var. Onun dışında tecrübe yüzüklerini falan alıyorum. Pelerini 400 dedik şu an. Kitap sandığını da açalım. Ruh vuruş çıkarsa dediğim gibi 18-20M. Açtım. Karanlık vuruş çöp. Bir tane daha ayüzüstü aldık. Otomatik ağdaki adamı da ayüzüstü düştü. Bunu da alacağım. 9 tane olacak. Adamı da yanlışlıkla öldürmüşüm. Bu arada ismi gittiği gibi hile topladı büyük ihtimal. Büyülü ormana hile bırakıyorlar. Pelerin falan ismi gittiği zaman alıyor. Yani GM'ler bir kontrol etse onları da banlar da. Bu arada XP'miz 99.90. Ay üstünde aldık. 10 tane oldu. Son bir metine 101 level olacağız. Öyle de 101 level oluyoruz. Hayırlı uğurlu ol artık. Hayırlı olsun, 101 level olduk. Yarın artık otomatik hava bırakacağım. 101.5 102 olur. Bir tane daha özüt aldık. Hesabı da burada otomatik hava bırakıyorum. Yarın artık 102 olur herhalde. 116 XP'si dolu. Yarın bakarız neler olacak. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir gün. Hesabımız gördüğünüz üzere 101 level, %92'de tecrübesi var. Metin kıra kıra bu hesabı 102 yapacağım. Kahramanlık madalyonun gördüğünüz gibi 38 dakikası var. Artık ne zaman 102 olduğumuzu, kaç dakikada olduğumuzu anlayacağız. Amacım 105 level yapıp orman metninden de event drop'u almak. 105'te bayağı bir duracağım. Okey için level atlamayacağım. Şu an okey için zaten 102 olmuştum. Otomatik hava bıraka bıraka. Acelem yoktu. Bugünün günlük hediyesini de alalım. 3 saatlik 3 tane karılmayan eldiven verdi. Onu da zor zamanda ancak alırsak takarız. Bu arada Jotun görevini de yaptım. Tüm görevleri bitirdim. Hükümdar kesemiyordum. Şaman bana grup attı. O kesti, bana orman perisi taşı düştü. Abi ben de hükümdara bir iki tane vurdum. Kesebilecek hasar vardı ama şamanlar tek skill'le öldürdüğü için bana kalmıyordu. Bana da buradan orman perisi taşı attı. Yani Jotun'a girebileceğiz artık. Sadece arkadaşlara bekliyorum şu an. Ders kitabı misillemeden de ruh vuruşu misillemesi aldık. Bu da 18-20M dediğim gibi. Büyülü ormanın farmı 10 numara. 400 tane pelerin olduğu zaman da inerim. Zaten tecrübemiz de şu an %96. Bir de şöyle 20 şeytan kristal küpe düşürdüm buradayken. Yerden aldım, 20 şeytanlıydı. Bir ona satarım diye düşünüyorum. Fiyatını bilmiyorum tabii şu an. Böyle sizinle beraber 102 level oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kahramanlığın 15 dakikası var. 25 dakika falan sürdü galiba. Tam hatırlamıyorum süreyi. Pelerin de 400 dedik neredeyse. 3 tane küçük kutsama düşürdüm. Arkadaşın 6. 7. sonu değişeceğim. Değişirsin inşallah. Birincisini atıyorum. Başarısız. İkincisi başarısız. Üçüncüsü bu da başarısız, maalesef değişmedi. Pelerinleri 400 dedik. Envanterler de full. Gidin bunları bir pazara atayım artık. Pazarın da durumu bu şekilde, 696 emlik satış olmuş. Neredeyse koyduğum her şey satılmış. Pazarı tekrar Doldurayım ben. Pazarı tekrar şöyle doldurdum. Videoyu açınca tekrar donma girdi tabi. Ruh vuruşu misillemeler 17M arasıyla 20M arasındaydı. Benim elime geçtiği gibi bir şeyin piyasası düşüyor. 9M'e düşmüş. Neyse şuradan bir tecrübe yüzükleri satılsın. Depomda daha bir envanterlik koyacak tecrübe yüzüğü falan var. İtemler satılana kadar da benim de bir işim var. Dün şu kartane sihrin etkisini bitmesini bekliyordum. Beklerken de Jinhi kestim biraz. Görevim vardı. 6 tane kaldı. Bunu da keselim. En azından 1 won 25M civarı para gelir. En son civardaydı parası. 5 tane kaldı. 4, 3, 2, 1 ve sonuncusunu söyle kurt nefesiyle kesiyoruz. Gümüş intikamını aldık. Hemen gidip söz yüzüğünü alalım. Yani bir yarım saatte falan bitti bu görev. Çok kolay. Kesen de yok şu an. Piyasası en son bir ay önce server'a ilk başladığım zamanlar yapıyordum. 1 won 25 M'de inşallah düşmemiştir. Söz yüzükleri 1 won 74M, 75M, 1 won 87M var. Ben de 1 won 73'e atarım. 10 numara para geldi. Şöyle 1 won 73M'den attım. Tecrübe yüzüğünü de 854K'dan attım. Bayağı bir alınmıştı. 717M'de para var. Pazar bir tekrar tecrübe yüzükleri alınsın. Hatta şundan fiyatını da güncelleyeyim. KS'ymişiz 10K. Ben de onun altına atacağım. Şu düşen 20 şeytan artı 0 kristal küpeyi de 1 won'a pazara atıyorum. Piyasası buymuş. Pazardaki parayı bir çekiyorum. Böyle 500 EP 10 kritik ateş ayakkabısı artı 6 15 kılıç 15 bıçak ve 6 da kılıcı var. 3 won bunun emsalleri 110 kritikleri 4 4.5 5 won. Bunu çekiyorum. Kendi ayakkabımı da 5 won'a pazara atacağım. Böyle kendi ayakkabımı 6.5 won'a pazara attım. Piyasasına baktım. 1500 EP 10 kritik en ucuz 6 won 70 M civarıydı. Ben de 6 won 54 M attım. İnşallah satılır. Satılırsa da bir pet alabiliriz artık herhalde. Hiç alamayız da bayağı bir yaklaşmış oluruz. Şimdi gördüğünüz üzere iki tane sarı ejderha yayı var. Bunu büyülü ormandan inmeden önce yerde görüp almıştım. Artı basmalarda da zaten depomda full var. Bunları bir 8'e basalım. Umarım geçer. İlki patladı. İkincisi o da patladı. Yapacak bir şey yok. Şunları atalım yere. Balık sandıklarını açalım. Kahramanlık madalyonu lazım. İlkini açıyorum. Tecrübe, Yang, Kötü Ruh, Kutsama, Yang, Delici, Kutsama Küresi, Delici, Zen Fasulye, Ejderha Madalyası, Siyah Hat, Nesneyi Esunlar. Maalesef kahramanlık madalyonu da alamadık. Ruh taşını okuyalım. Kırmızı Kurt Ruhu devam. Bu da hata dedi. Hiç geçmiyor bu. Kaç gündür G9'da kaç kere de okudum. Da iyiyiz. Kötü ruh var. Biraz okuyalım. Ruh taşı devam. Kırmızı kurt ruhu devam. Yine hata. Bir daha okuyacağım. Geç artık. Kırmızı kurt ruhu devam. Devam. Yine hata. Geçmiyor. Benim derecem boşuna gidiyor. En son 100 tane zen fasulye çekip öyle peyleyeceğim skill'i. Bugün at görevini de yapalım. Atımız 13 seviye olacak. Birincilik öğrenmek istiyorum. Ne kestirecek bize? Çunk kestirecek galiba. Aynen 5 tane çunk kestiriyor. Gidip keselim bunu da hemen. Tekte de başarılı oldu. Uğraştırmadı bizi. Çok zor bulunuyor çünkü. Böyle 3 tane yeşil şans aldım. Bundan ya güçlü buz cadısı istiyorum ya da bekçiler tılsımı açmaya başlayayım. Tekte güçlü buz cadısı geldi. Eşyayı kabul et diyelim. Hayırlı olsun. General geldi. Bu kar ettirir mi? Bak bu kar ettirmez. Bunu geçelim. Yeni eşya şansı. Nar suyu. Loncalar sözleşmesi. Yansıtmaya geri alma. Taş sanatı. Taş sanatı kitabı. Yok lan büyülü bakır. En sonunda şeftali çiçeği şarabı geldi. Sonuncu sandığı da hızlandırılmış şekilde açayım. Oo, kaplan kemiği bileklik geldi. Beceri hasarının 2 saatliğinde 15 puan arttırır diyor. Bunu alalım. VS'de takarız. 2 tane daha sandık açtım. Bir tanesinden güçlü buz cadısı geldi. Bunu da alalım. Öbüründen de güneş ötü küçük geldi. Böyle biraz da balık sandığı aldım. Kahramanlık lazım. İlkini açalım. Cesaret pelerini. Yang, Efsun, Liderin kitabı, Kutsal parşömeni. Bir beşi daha aldım. Bunları da açalım. Kritik, Saldırı iksiri, hız iksiri, ejderha madalyası, kutsama küresi. Bir son beşli açımda aldım. Bunları da açalım. Zen fasulye, liderin kitabı. Hadi çık ya. Havai topacı geldi. Ejderha madalyası, delici. Maalesef çıkmıyor bir türlü. Bir 21 emlik de aldım. Bunları da açalım. 24 emlik almışım. Delici, zen fasulye, kritik, yağın, kutsam parşömeni, delici. Çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Ama şöyle zen çıkmış 4 tane. Buradaki kötü ruhu basıp ruh taşı okuyacağım bir tane. Geçerse pazardayken hallederiz. Devam. Kırmızı kurt ruhu. Devam. G10 oldu. 10 numara. Bir skill sonra bir ruh taşı sonra geçerse P oluyor. Şimdi skill'leri falan yaktım. Punch'u basalım. Yeşil iksir, kritik, delici. Bir tane damsi basalım. Bir tane güçlü buz cadısını atalım. Burada kullanamıyoruz. Şurada atarız. Tamam. 2.5, 5K, 5.3K. Kahramanlık olmadan iyidir. Keseriz bunu da hemen. Yırtma skilliyle de kanamayı verdim. Hemen keselim bunu. Güçlü buz cadısı patlıyor şöyle. Bir tane küçük kutsama aldık sadece. Niye drop atmadı? 102 leveli geçince acaba drop atmıyor mu? Dün 101'de kestim. Drop'u aldım. <laughs> Allah Allah. Neyse bir tanesini daha atayım şöyle. Denemiş oluruz en azından. Ona göre bir daha kesmem. Tekrardan kanamayı verdim. Kesiyorum. Bir şey atacak mı? Yok, yine atmadı. Drop'u kapanmış bana büyük ihtimal. Şu taşları yere ben attım. Yapacak bir şey yok. Bir daha buz cadısı gelirse kesmeyiz. Kahramanlık madalyonu olmadan da hasarımızı deneyelim mi? Kaç atacağız? 13.1. Güzel hasar bu arada. Ateş ayakkabısı bu kadar fark ettirdi. Benim ne kadar oluyor? Ateş ayakkabısı olmadan 12.3 11.8. Harbiden 7 canavar bayağı arttırıyormuş. Keşke daha önce alsaymışım. Kahramanlıkla 14-15'i şu an rahat görür. İlk metinden de küçük kutsamayı aldık. Hayırlı olsun. Henüz Ejder Razador Jotun o bosslara giremedik. Yani hepimiz bir 105'e kasmaya çalıştık. Daha şimşekli itemler de hazır değil. Arkadaşınkini kullanıyorum şu an. Onunla beraber girsek benim şimşekli itemim olmayacak. O yüzden biraz daha para lazım. Ama bir yandan da pete para biriktiriyorum. O da bir 20 10 25 10 gidecek ona da. Yani biraz zamanı var ama en kötü sonraki videoda bir ejder deneyebiliriz, belli olmaz. Az önce de 13.5 14'e yakın atıyordum. Şimdi 12.5'a düştü. Neyse yapacak bir şey yok, böyle kalsın. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir gün. Hesabımız birazdan 103 level olacak. 99.53 XP oranı var. Hatta şu metni kesersem 103 olur. Şunu bir keselim. Bu arada gitgide de hasarım düştü. 16K atıyordum başta. Şimdi 12.5'a düştü. Arada 12 giriyor. Herhalde 2 gün daha geçse hasar 10K'ya düşecek tekrardan. Kahramanlık olmadığı için de olabilir, bilmiyorum. 14K atarken galiba kahramanlık takılıydı. Hesapta 99.74'te XP'si şu an. XP'miz 99.99. 103 level olacağız. Daha hayırlı olsun. Öyle hayırlı uğurlu olsun. 103 olduk. Gelecek video artık ejder kesmeye başlarız diye düşünüyorum. Arkadaşlar da hazır olur. Benim şu an şimşekli itemler yok tabi. Berkay'dan almıştım. Berkay dediğimde Vargalos gördüğünüz üzere. Kua'da Cem. Videolarda direkt isimlerini söylüyorum. Buraya kadar izleyenler hangisinin kim olduğunu anlayabilir artık. Sonraki video artık bir Jotun. Ejder dönebilirsek döneriz. Bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir nokta dahi olsa yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.